Günaydın arkadaşlar. Günlerden salı. Saat sabah sekiz falan. Kontrol var. Detaylı değerlendirme, kan, röntgen vesaire, E K G falan. Onun için hazırlanacağım. Şöyle önce nemlendirici süreyim biraz. altı ayda bir detaylı bakılıyor biliyorsunuz. Her şeye. Ciğerlerde su olup olmadığına, kalpte bir sorun olup olmadığına falan. Öyle yoğun bir hastane günü bizi bekliyor yani. <laughs> Sabah beşte uyandım. Yani beşte babamın tıkırtısıyla uyandım. Sonra da daha uyumadım. Dedim uyursam ağırlaşırım muhtemelen. on birde orada olmamız lazım. Böyle. Aynayı da telefon tutucusunun üzerine koydum. Şuradan kabardı. Ama önemli mi? Değil. Tamam. Ben hazırım. Küpe falan takmayacağım çünkü röntgende zaten çıkartıyorlar. O yüzden gerek yok. Hiçbir şey takmayacağım. Yoksa şöyle bir küpe takabilirdim halka.
Salatalık getireyim.
Domates.
Salatalık.
Salatalık. Ha, alırım. Yani güzelse.
Üç tane mi dört tane. İşte aldım çikin olmadan dedim. Bilmiyorum gari güzel mi çikin mi bilmiyorum.
Bilmiyorum galiba. Ha. Bilmiyoruz anne.
Bunlar hani e, parçalanan yufkalardan yapmıştım ya. Sigara böreği gibi. Onlar. Stok yaptık. Tadında hiçbir şey yok valla. Gayet mis gibi börek.
Hmm. Yemeğini çıkaralım.
Kimin? Babacığımın mı?
Babacığım.
Tamam. Biz hastaneye gidiyoruz ya. Babam öğle yemeğine geliyor. Kendisi dolaptan yemeği alıp sofraya koymaya üşeniyor. Hazır yemeği. Yani işten geldiği için herhalde yorgun falan oluyor. O yüzden üşeniyor olabilir diye <laughs> tahmin ediyorum.
Benim yemek görmüyor.
Ha?
Çıkarım dedi. Görmüyor musun?
Ha. Evet.
Ay.
Öyle. Ne oldu ya?
Ya yandı ya biraz.
Ha. Ne yapsın? Kokusunu alsın diye mi?
Ha.
Hmm. Un koydu da. Onu sordum. Fadime, Fadime bilmediğin yok. Ya. Şey, davlumbazın sesi. Neden böyle ses çıkarıyor hiçbir fikrim yok.
İki saat önce kahvaltı edecek oldum ya.
Ha?
İki saat önce kahvaltı edeceğim dedim.
Hı. Ben mi? Yani?
Yani erken dedim.
Hı.
Veren mi?
Ver. Ya keşke ruju sürmeseydim. Bak. Bak.
Evet, akıl var, mantık var.
Mantık var.
Aklım yoru bir.
Yoğun bir hastane günü bizi bekliyor. Giyinip süslenip gidip perperişan geri döneceğim.
Geliyoruz.
Ama ben normal diyalize gidiyorken de böyle gidiyordum yani.
Hep gezmeye gidiyor gibi.
Hastanede. Evet yani hem kendime moral oluyordu hem de açıkçası seviyordum yani o şekilde olmayı.
Sen bebeklikten beri seviyorsun süslenmeyi.
Ha. Dur. Yani yeni bir şey değil. Hep böyleydim. Böyle de gider herhalde diye düşünüyorum.
Gelinlikler giyip dudağın boyladık fotoğraflar var, görüyor musun sen?
Evet. Gerçekten varmış öyle triplerim yani.
Poz veriyordum. Gelinlik de tutturmadın mı benim?
Hastaneye gittiğimde şey diyorlardı hemşireler. Sen geldiğin zaman ortamın havası değişiyor. Yani bunu ben <laughs> söyledim. Onlar söylüyordu yani. Parfüm kokuları, <laughs> süsler, püsler.
Kötü kokmaktan iyidir parfüm kokusu her zaman.
Aynen öyle.
Ter kokusundan insandan yana varım diyor.
Yani fazla gittiğim, gezdiğim bir yer olmayınca orayı bir nevi şey gibi görüyordum ben.
Gezme.
Sosyalleşme, gezme gibi. Hemşirelerle falan lak lak da yapıyor. Onlar da sanki aklı. <laughs> Gerçekten öyle bir kafaya giriyorsun yani. Hmm.
Çünkü onlar bizim eve çok geldiler.
Evet.
Doktorlar, başhekim bile geldi eve.
Evet.
Ben onlara sofra hazırladım. Hala da Özgür Bey de <laughs> de. Ne yapacaksın sen geleceğim de diyordu bana. Yine hazırlık yapacaksın ya.
Annem buyurun gelin falan diyor. Arada ziyarete gidiyoruz oraya. Doktorum Özgür Bey, yani eski diyalize girdiğim hastanedeki doktorum şey diyor, yine öyle sofra <laughs> hazırlayacaksanız gelirim, benim için sıkıntı yok diyor. Baya Özenmiştik. Sarmalar, dolmalar, börekler uçuşuyor havada.
Tatlılar.
Tatlılar. Ne? Ekmek.
Yok. Salata.
Salatalık.
Ekmek ve sabah pek
Ekmeği de al.
zor.
Öyle. Hastane sosyalleşme ortamı oluyordu. Acı ama gerçek. Hı hı hı.
Almayacağım bir daha.
Hı hı.
Kesik atmadın üstüne.
Hı hı.
Kesik atmadın mı?
At.
O kesiği bana verir misin?
Veririm.
Verir misin?
Al. Alır mısın?
Alırım.
Anne.
Alırım.
Tatlım.
Hmm. Ama neyse.
Torunlar geliyor. Gözün aydın.
Aydın içinde kal. Akşam ne deptir görmüyor musun? İskender istiyorum diyor.
Ha evet.
Oğlum.
Abimin ortanca oğlan.
Görüyorlar, görüyorlar değil mi?
Ha? İzliyorlar onlar ya.
Hmm.
Sen ne? Onlar benim fanım. <laughs> Sıkı takipçim. Ha, benim videoları görüyor herhalde. Babası da e, izliyor zaten. Her ne kadar pek yorum yapmasa da ağabeyciğim.
Hiç yapmaz o bizim paylaşımlar.
Hiç yani beğeni yapıyor mu bilmiyorum, onu görme şansım yok ama yorum yapmıyor abi burada. <laughs> Yorum yap videolarıma. Neyse. Çocuklar görüyor herhalde. İskender istedi Yusuf Alp. Tamam dedik ya, seni mi kıracağız? Eşek sıpası.
E, bu döneri o gün nasıl yapacağız?
Hı?
Onları
Yaparız. O gün değilse de şöyle yapabiliriz. Bir gün öncesinden dolar dolar
nereye koyacağız?
dolaba atarız. Sonra ertesi gün çıkar, pişir, servis. Bu. Yapılabilir. Yapılır.
Bundan değil.
Olmaz.
Kargaşa.
Kargaşa olur. Böyle de kaos olur. Bir, ben yapacağım için bir de onu. Benim de dermanım kalmaz. Sinir sistemim bozulur.
Alt üst olur ortalık.
Evet, yani gerek yok. İstediler yani, onları da şimdi kırmak olmaz yani.
İki kilodan mı yapacağız?
Evet, annemin böyle şeyleri var. Mesela masada bir şey var. Su demiyor. İşaret ediyor, sen anlıyorsun, o suyu veriyorsun. Peçete diyor. İşaret ediyor, sen anlıyorsun. Bu. Böyle işaretler. İşaret dili. Su demeyiz. Sevmeyiz. Gün ışığı ortaya çıkmaya başladı. Aslında oralarda falan e, sorun olmayacağını bilsem çekmek isterim de ama izin vermezler, hoşlanmazlar eminim yani. Hele ki benim e, bu ha, tedavi gördüğüm hastanede hiç hoş karşılanacağını zannetmiyorum. Yani onunla ilgili belki
Dışarıda olursan oluyor işte.
şey hani önden belki bir hemşireye söyleyip ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum, müsaadeniz olursa falan. Konuşmak lazım. Ama onaylayacağını zannetmiyorum.
Yoğun bir hastane orası.
Neyse. Yoğun yani, bir de farklı algılanabilir. Neyse. Ee, orada da göstermek isterdim ama ha, mümkün değil gibi duruyor.
Bizim hemşire bir şey demez de.
Olabilir olabilir. Neyse.
Öbürleri bilmiyorum.
Evet, belki hoşlarına gitmeyebilir. Niye çekiyor bizi filan. Hani aslında onları çekmiyorum da ben kendi hani e, kontrol sürecimi çekmek isterdim. İşte şuraya gittim, şunu yaptım falan böyle oldu diye. Neyse, olsun. Arkadaşlar burada kapatıyorum videoyu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.